Hello, selam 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 dostlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün birazcık vlog tarzında, birazcık kendi halimizde bir gezmeye çıktık. Giethoorn diye bir şehir varmış. Giethoorn diye yazılıyor. Tamamen kanallardan oluşan çok güzel Amsterdam vari fakat Amsterdam'ın daha güzel halinde. Sadece kanallarla gezilebilen bir şehirmiş. Çok merak ediyoruz. İlk defa sizlerle birlikte gideceğim. Birazcık vlog tarzında bir video olacak. Size etrafı göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Hava çok güzel. Şu anda 22 derece, 21-22 derece civarında. Tişörtlerimizi giydik, kısa kollarımızla birlikte. Gözlüğümüzü taktık, yolculuğumuza başlıyoruz. Evimizden 1 saat, 1 saat 15 dakika civarı uzaklıkta bir şehir. Çok da uzakta bir yer değil yani. İzmir, Selçuk gibi düşünebiliriz. Heyecanla yolculuğa başlıyoruz. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve yanıma azık olarak bir adet elma, bir adet muz, su, sakız ve tabii ki mikrofonlarımı aldım. Bu şekilde yolculuğumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Dostlar mekana vardık. Çok değişik bir köy. Şöyle göstereyim. Herkes tekneyle geziyor. Burada full kanallar var. Bir arka kameraya geçeyim de öyle görün bakalım. Arkadaşlar işte bir gerçekte olan bir de fotoğraflarda görünen diye farklılık videosu çıkabilecek bir görüntü. Burada tıkanıyor. Herkes binmiş. Şu ördek de burada. Selam. Hello, selam selam selam. <laughs> Böyle bir yer. Masal diyarı gibi gerçekten. İsmail hocam da yakışıklı be. Hocam sağ ol bizi getirdiğin için.
Ne demek canım benim.
Teşekkür ederim.
Enjoy it, brother.
Düşünsenize şöyle bir evde yaşadığınızı.
Arkadaşlar adamların çim biçicisine bakınız. <laughs> Zenginlik böyle bir şey. Kafam kadar dondurma. <laughs> Bu ne ya? Bismillah. Güzel. Sütlü yapmışlar. <laughs> Evet arkadaşlar, Hollanda'nın küçük, çok güzel bir kasabasından hepinize tekrardan selamlar diyelim. Biz evimizden çıktık, bir saatte geldik.
Küçük bir köy zaten burası.
Dolayısıyla bizim evle Amsterdam arası yarım saat olduğuna göre 1,5 saat buradan Amsterdam'a diyebiliriz. Çok güzel, çok küçük bir köy. Köy komple sulardan oluşuyor, kanallardan oluşuyor. Şu arkada gördüğünüz kanallardan oluşuyor. Ve arkadaşlar ilginç yanı, adamlar gerçekten evine gitmek için ya kanalı kullanmalılar ya da bir köprü kullanmalılar. Burası bir giriş, bir evin girişi. Bakın burada gösteriyor ki bu adamın evidir. Buraya girmek için izinli olmanız lazım ya da anahtarınızın falan olması lazım. Köprü var ama herkesin kullanabileceği bir köprü değil. İlgimi çeken şey şu anda çok fazla bizim Türk nüfusumuz var. Çok güzel, çok hoşuma gitti bu. Hindistanlı ve Türk çok nüfusumuz var. Hani Cem Yılmaz'ın dediği gibi her yer Türk abi. Zaten kendi aralarında da herkes aynı şeyi konuşuyor. Herkes Türk, herkes Türk. Geçen gün Monaco'ya gittik, hiç Türk yoktu abi süperdi falan filan diye muhabbet yapıyorlar. Ben Türklerin olmasından hiç rahatsız değilim. Gayet de hoşuma gidiyor aslında. Her yeri keşke ele geçirebilsek bir şekilde. <laughs> Onun haricinde Bulgaristanlı Türkleri gördüm. Aa buralar çok şugarmış, çok şoparmış <laughs> bir şeyler diyorlardı. Tam anlamadım o aksanlarından. Ya Romanyalı ya Bulgarlardı sanırım. Bu köy çok güzel. Yani bir tarihi vardır. Ben tarihini araştırmadım ama bir adeta karpostaldan yapılmış bir köy gibi bir havası var. Herkes bot turu alıyor ve botla geziyor. Fakat botlar çok trafik oluşturuyor. Biz botlarla birlikte başladık. Yürüyerek yolun kenarından gele gele. Onlardan daha hızlı geldik. Dolayısıyla bu çok iyi oldu. Bence yürüyüş yapmak daha iyi.
Çok kalabalık. Hafta sonu olduğu için.
Hafta sonu bu arada cumartesi günü geldik. Cumartesi inanılmaz kalabalık.
Turlar çok kalabalık oluyor, evet.
Hava da çok güzel olduğu için görüyorsunuz geriler çok çok daha kalabalıktı. Biz yine biraz tenha bir yere geldik. Fakat şöyle bir evin olduğunu düşünsene. Gerçekten inanılmaz bir durum olur. Size buranın güzelliğini göstermekten de memnunuz gerçekten. Elimden geldiğince yine bir iki kare fotoğraf çekeceğim. Bir de şurada yaşadığını hayal etsene İsmail Hocam.
Muazzam bir şey. Gerçekten güzel bir sakin, güzel.
Çok çok güzel bir şey olur. Evet. Eminim çok da pahalıdır buralar. Çünkü tam bir turistik yer yani. Ben böyle kanallar bana Venedik'i hatırlattı daha çok. Kanallar, köprüler. Yani zaten Hollanda'nın her yeri kanal dolu da buranın kanalları biraz daha evlerin içerisinde. Hani eve ulaşmak için kanalı kullanman gerekiyor. Mecbursun ya köprü ya kanal. O yüzden bana biraz Venedik'i hatırlattı. Hadi bakalım yolculuğumuza devam edelim.
İnsanlar şarkılar söyleyerek ilerliyorlar fakat çarptılar. Evet. İşin ilginç yanı bir şoför yok. Şoför kiralayan kişi oluyor direkt. Kendi kendine bakın şurada çocuk sürüyor mesela. Burada bu abi sürüyor. Orada o gençler botu veriyorlar ve devam ediyorlar. Hocam fiyatı ne kadardı bu arada botların, sorduk mu?
Tabii değişiyor ya. 35 bir saati 35 euroydu falan.
35 euro muydu? Saatli 35 euroymuş arkadaşlar.
Evet.
Biz yürüyoruz. Gerek duymadık. Ayrıca kanalların yanında bu şekilde yeşil başlı gövel ördekler de var. Onlar da yüzüyorlar. Hiç insanlardan kaçmıyorlar. Tabii bu kadar yaklaştığım için tedirgin olabilirler de. Umurlarında bile değil. Gelen giden. Oh, keyif onların keyfi. Hadi görüşürüz. Bizde size yakılmış türküler var biliyor musunuz? <laughs> Bakın mesela şu adam üstünü çıkarmış. Oh. Plajda sanki mübarek. <laughs> Ha bu arada dondurma da yedik. O da güzel. İlgi çekici bir şeyse bunların, bu evlerin çatılarının yapısı arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ilginç bir şeyden yapmışlar. Ben anlamadım bunun ne olduğunu. Bilen varsa, çatıdan anlayan varsa lütfen yazsın. Böyle bir şey. Hatta daha yakından göstermek gerekirse buyurun şöyle bir materyal.
Kanka bu Hollanda'nın asıl yani bu normal eski evleri kanka. Asıl Hollanda evleri bu işte.
Böyle bir şey. Hep kanal gösterdik ama çok güzel bahçeler de var. Şu ileride koyunları görüyorum. Çok da güzel çiçekler açmış. Ne çiçeği olduğunu bilmiyorum. Bilenler yorumlarda yazsın arkadaşlar. Bir adamın bahçesinde. Harika.
Oo, buradan uzaklaş.
Bir evin bahçesinde şöyle geleneksel takunyolardan var. Çok ilginç.
Kapının önünde de Giethoorn yazıyor.
<laughs> Kapının önüne de Giethoorn yazmışlar. Dostlar bu köyde gezerkenki hissiyatı Türkiye'deki hiçbir şeyle kıyaslayamıyorum. Çünkü gerçekten bizde hiç böyle bir şey yok. Hani Şirince diyeceğim. Şirince'de ne kanal var ne bir şey. Burası turistik bir köy ama sanki bir turistik köy de değil. Gerçekten yaşanılan bir yer. Bir büyük şehir gibi ama değil gibi de aynı zamanda. Doğası çok güzel, harika görselleri var. Her yer çok lüks gözüküyor fakat çok da doğal gözüküyor. İnsanlar sükunet içerisinde. Hafta sonu kalabalığı olmasına rağmen o kadar sükun içerisindeler ki Sistem oturmuş durumda. İnsanlar sakin. Çok hoşuma gitti gerçekten bu bakımdan. Sizle paylaşmak istedim. <laughs> Burada komik bir şey var. Arabasını kesmiş adam. Ardına da I am divorced, yani boşandım yazıyor. <laughs> Ben boştayım şu anda yazıyor. Diğer yarımı arıyorum diyor. <laughs> Hollanda'da en sık rastlanılan durumlardan biri bir anda ansızın yağmurun başlaması. İşte şu anda da öyle oldu. Hafif bir yağmur başladı. Biz de şapkamızı çektik, <laughs> yürüyoruz. Biliyorum 5 dakika sonra tekrardan günlük güneşlik olacak. Ama Hollanda'nın genel kuralı bu. Burada da güzel, çekik gözlüye benzeyen bir abimiz var. Adı yazıyor burada ama Arthur Albert bilmem ne bir şey. 1917 ve 2014 yıllarında yaşamış. Sanırım buranın yerlisi olsa gerek. Bu yağmurun altında botta olsaydık halimiz yaman olurdu. Şurada bir Türk ailemiz var. <laughs> Kenara çekmişler, ağacın altına takılıyorlar. <laughs> İsmail hocam, ıslanıyorsun.
Severiz.
Seviyorsun, sıkıntı yok.
Islanmayı seviyoruz. Gel.
Yağmurdan sonra gelen o güzel koku, o toprağın havalanması. Ne kadar güzel bir duygu. Hele ki böyle bir yerde olmak. Yani iyi ki de yağmur yağdı diyorum, biliyor musunuz? Hiç hafif ıslanmak şu bu falan umurumda değil yani. O ıslanmak o kadar güzel hissettirdi ki doğayı yeniden doğmuş gibi oldum. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hollanda'nın bu güzel küçük köyünden yağmurlar eşliğinde sizlere hoşça kalın demek istiyorum. Videoya lütfen like atıp, beğeni atıp, yorum yapmayı unutmayın. Daha nereleri gezmemi istersiniz? Özellikle gitmemi istediğiniz bir yer varsa Hollanda'da lütfen belirtin. Elimden gelirse giderim. Kendinize çok iyi bakın. Çok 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 mutlu olun. Hoşça kalın. İsmail Hocam selamlar. Onun da selamı var hepinize. Hoşça kalın.